Kirasını çıkaramadığı için bir odasını kiraya veren kiracı duymuştum ama kendi evine kiracı çıkan ev sahibi ilk defa görüyorum. Abi siz niye buradasınız?
Ev sahibi beni evden attı. Evet. Öyle. Ev sahipleri de evden katılabiliyor tabii. Ben kiracıydım. Ya o aç gözlü ev sahibi beni evden çıkarınca ben de kendi evime geçeyim dedim. Bunların da sözleşmesi vardı, çıkaramadım.
İşte zaten biz de kirayı ödemekte zorlanıyorduk. O yüzden bir odamızı Mesut abiye kiraladık.
Aynen. O bir göz odayı bana 2500'e çaktılar.
Ama eşyalı. Biz de 7500 veriyoruz.
Yani.
Oo, tamam anlaşıldı anlaşıldı. Demek ben sizde kalamayacağım. Sizi bu saçmalıkla baş başa bırakıyorum. Hadi kolay gelsin abi.
Ya görüşürüz kardeşim, kusura bakma ya.
Hadi kolay gelsin. Bay bay.
Önemli değil, önemli değil.
Yalnız arkadaşlar, böyle kafanıza göre eve bir bekar adamı almak hiç hoş değil yani.
Aa,
Burası bir aile apartmanı, anladın mı? Ev sahibiniz olarak sizi uyarıyorum.
ama Mesut abi ya, gel elinizle gidenimize de karışmam artık ama.
Ya bu kapıyı yaptırmamız lazım. Bozulmuş bu kapı.
Nesi varmış kapının?
Dili bozuk. Vallahi ödüm kopuyor biliyor musun hırsız falan girecek diye.
O kapı için ben bak 5 kuruş para vermem, ben söyleyeyim size.
Tamam, kiradan düşeriz o zaman.
Nasıl? Nasıl yani?
Ya kapı senin evin kapısı.
Yani.
Tabii ki kiradan düşeceğiz.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya, o da bana girdi bak şimdi ya. Üf, neyse tamam. Ya sizin planınız yok mu bu akşam dışarıda?
Yok. Neden abi?
Çıkın ya, gençsiniz, güzel sayılırsınız yani. Hava da güzel. Çıkın yani, gezin.
Yok ya, biz bugün çıkmayız.
Ulan bir çıkın gidin ya. 3 kişi bu evde sıkıldım. Sıkıldım ben artık ya. Gidin. Benim işlerim var ya. Tek başıma kalmam lazım bazen.
Allah Allah! Ne işin var abi senin? Ne yapacaksın tek başına sen?
Ya bir arkadaşım gelecek.
Ha, arkadaşın.
Evet.
Ama kusura bakma Mesut abi. Çünkü bizim ev sahibimiz bu apartmanda öyle arkadaş falan pek tasvip etmiyor yani.
Ben onunla konuşurum.
Ya abi çok pardon da yani ya sen bir çıkıp gitsene ya. Senin işin gücün yok mu ya? Sen niye evdesin bu kadar? Ya senin bir arkadaşın, eşin, dostun bir şeyin yok mu? Allah aşkına ya bir çık, bir dışarı çık. Bir baş başa kalalım biraz, bir vakit geçirebilelim ya. Biz de değil mi abi? Öğrenci gibi arkadaşlarıma boş ev soruyorum ya. Ya abi eşin, dostun bir şeyin yok mu? Çık Allah'ını seversen bir sosyalleş. Ya sıkılmıyor musun evde? Ya bir çık, bir çık git ya!
Bana bak sarı fırtına. Kendine gel. Bak sinirlendin, çeri domates gibi oldu yanakların. Ulan istediğim gibi gelirim, istediğim gibi giderim. Bu ev benim evim lan. Hayret bir şey ya. Üstelik bu evde küvet var. Arkadaşın evinde yok.
Ama abi ya, abi bizim de hiç özel alanımız yok. Özel bir alanımız kalmadı. Ya tutturdun şu koltuğu, bütün gün oturuyorsun bu koltuğa yapıştın ya. Abi Allah'ını seversen gözünü sevelim, bir yalnız bırak bizi. Git bir odana, Yalnız otur, aç müziği, müzik falan dinle ne bileyim. Yüksek sesle müzik dinle, duyma bizi. 15-20 dakika be abi.
Ya 10 dakikada olur yani.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.